Nuri Veliyen bulduk bunu taşıyacağız.
Vallahi gerçekten.
Bizim zamanımızda akü takıyorduk abla biz.
Evet.
Kenarına akü takıp.
Aha, hazırlık aşaması yakalandı.
Verir herhalde ya. O kadar ses olmana gerek yok. Verir herhalde.
Ya zaten alırız zaten de evvelallah.
Bu kamera arkası olarak.
Bu ses kaydı var mı?
Var, her şey var.
Allah.
Recep babacım babacım diye prova yapıyordu az önce.
Babacım. Baba cicikmiş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gökten biraz. Ha.
Gör, gör, gör.
Sağ olun. Hadi ben de alayım şimdi. Elimde.
Ha, al, güzel olur.
Sağ ol.
Çok yakışmış eline.
Fotoğraf çekseydiniz bir tane Ha, doğru.
Kamera kaydı var ya.
Maşallah maşallah. Ben bir salona geçeceğim. Hadi, çok güzel, çok güzel. Hadi Allah denk getirsin. Hayırlı şeyle gelin bakalım. Hadi bakalım.
Taraftan gideceğiz. Şöyle gidelim.
Arabayı al da gel.
Ahmet, sen benim telefonu alsana bir. Şunu aşağı yapalım.
Sessizde değil misin?
Şurası.
Yanlış yanlış olabilir mi?
Kesinlikle.
Birinci bakalım. Kovancı Apartman yirmi bir değil mi? Açabilir misiniz aşağıdayız? Dayı bir açsana, zorsana ya. Açılmadı şu an. Açılmadı. Şu an açılmadı hala. Şu an açıldı. Tamam. Geliyoruz yavaş yavaş.
Ben önden geçeyim abi.
Anne.
Yukarı çık.
Amca, amca. İsa amca. Bir benim de ayakkabısını değiştirecek varsa burada bir değiştirsin. Ali yardım et baba. Sen de arkandan gel de çikolatayı birlikte ver. Herkes geliyor mu annem falan? Geliyor, geliyor. Geliyor.
Nasıl? Tamam mı?
Tatlı mühim değil de çikolatayla hemen gideriz. Herkes Üşengem geliyor mu?
Tamam güzel. Tamam mı?
Gireriz ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz cümleten. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oturun buyurun.
Şöyle geçeyim.
Ben konuya hızlı gireyim. İki programa bir arada yapacağımız için herhalde Allah'ın emri, peygamberin kabriyle kızımız Hatice'yi, oğlumuz söyleyeyim mi ismi? Recep'e istiyoruz.
Bak kızımıza bir sorak. Ne diyecek, ne yapacak? Olur mu? Vermem ben. Kızımı nasıl vereyim? Hı?
Kararı sizin, nasıl diyorsanız artık.
Allah hayırlı
Ama biz, Allah razı olsun.
Allah hayırlı.
Biz bir kere, iki kere değil, beş kere kapıyı açacağız. Allah akrabalarımızı mübarek etsin.
Allah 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 mesut
Amin.
Amin.
etsin inşallah.
İnşallah.
Ve biz de isterseniz ben olaya ikisi bir olduğu için hızlı girdik. Ben hızlıca şey yapayım, tanıtayım kendi tarafımızı da.
Olsun, olsun.
Evet.
Ben amca, büyük amca.
Hey.
Bu dayı, bu kayınbaba.
Hı.
Oradan ablam, büyük hala, eşim Güler anne.
Hı. Sağ olsun.
Burada yaparsak teyze, burada küçük gelin, o da küçük gelin. Bizim taraf bu kadar.
Şimdi bizim bizim taraf gençlere söylemeye gerek yok.
Gençlere bir şey demiyoruz artık.
Gençler zaten tanıyorlar birbirlerini zaten.
Evet.
Evet. Ee, babam, kayınpederim, kayınvalidem, ee, e, abim, büyük kayınço, Nazimet, eşimin eşimin e, abisi, eşim, bacanağım, ablam, e, yengemiz, e, başka kim kaldı?
Nazmet'in abisiyim yani dayısıyım Hatice'nin.
Orada da oğlum orada.
Ee,
Kızım nerede?
o çok gidiyor.
He.
Sıra geliyor ya.
Küçük kızım.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Amin.
Amin, amin cümlemiz.
Amin. Allah ağızlarının tadını bozmasın inşallah.
Her günümüz böyle olsun.
O zaman siz büyüklerin ellerinden bir başlayın yani.
Ne mutlu.
El öpmeye.
Tekrardan bayramımız mübarek olsun o vesileyle.
Sağ olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoş geldin ailemize.
Hayırlı olsun.
Sağ olsun bacım. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Allah
Yapacağız.
Allah işlerini kolaylaştırsın.
Evet, öbür program nasıl yapacaksanız şey, bayanlara bıraktık öbür ülkenin nasıl yapacaklarsa biz iştirak ederiz.
Önce kahve mi, önce yüzük mü diyor?
Yüzük olsun. Yüzük,
Kahveyi getirecekler herhalde ondan sonra.
Tamam. Tamam.
Oturun çocuklar. Oturun. Ayakta kalmayın.
Evet şimdi. Şimdi. Tamam, yapacağız.
Şey, bir tane bez, bez alabilir miyim?
Pe peçete.
Bez verebilir misiniz? Veya peçete. Şöyle bir peçete peçete. Biliyor musun? Peçete. Hayır, oradan alamam kızım. Oradan alamam. Şeyden getir. Ben oradan alamam ki.
Islak mendil var.
Islak mendil var ama ıslak mendil mi diyor?
Yok yok.
Normal peçete lazım.
Hayır.
Mimiklerinden. Mimikleri güzel.
Tuz mu var, şeker mi var?
Çok güzel.
Güzel mi?
Her halükarda güzel olacak.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ağzınızın tadı bozulmasın. Hayırlı olsun inşallah. Tamamını erdirsin. Tamam yapacağız.
Sen de kahve içecek misin? Bak amca diyor ki kahveyi ben senden bekliyorum dedi. Sen yapmıyorsun. Değil mi? Niçin vermedin?
Böyle bir tane var.
Ben işte.
Dur oğlum şurayı şey yapayım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bitti. Evet kızım.
Bitti. Bitti.
Alırım getir.
Pınarbaşı'nın Pınarbaşı'nın orada kaza olarak ne var başka? Onun belediye başkanının torunuydu. Bayağı yaşlıydı ama daha şimdi daha...
Evet.
Evet, tabii, tabii.
Bakalım. Küçük beyimize de yer açalım. O da bizle oturacak tabii.
Rahatça konuşabileceğim.
Yine maalesef.
Bunlar geçmiş olsun. Allah iyiliğini versin.
Bu Bursa'da ablam benim. İş yeri var. Babamın da onun da bu Eskişehir'de. Çocuklar, onun da İpek Moda evi var.
Evet.
Bizim şey hep esnaf.
Es, esnafın üzerine gidiyoruz.
Burada bak abi orada, evet. Abi.
İşin gücün rast gelsin.
Evet abi.
Amin inşallah cümlesi. Bizden varsa bir şey olarak ben size veririm. Tamam.
Tabii yani şimdi hayatımda ilk kez yüzük takacağım, o heyecan var biraz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Konuşmasını da ben yapayım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. İki aileye, iki hısım aileye de daha birbirine saygılı, daha iç içe yaşamak nasip etsin.
Amin.
Hadi buyur.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sizin, sizin kızınız, bizim oğlumuz diyor, siz de evladımız diyor.
Hep, hep aile
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
Maşallah, maşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Bismillahirrahmanirrahim. İşte.
Sağ ol.
Anneanne tamam. Evet bakacağız. Evet bakıyoruz bak Eylül'de.
Hmm. Önce ne yapıyorlar? Burayı yazıyorlar. Şimdi
Şimdi zamanımızda insanlar adet, gelenek, görenek adı altında insanlara zulmediyor. Yani adetler, görenekler
Çok
Ben onun şeyini de alayım.
Hiçbir şey yapamadım ama yemin ederim.
Arkadaşlar kardeşlerim
Evet. Şeye bakın. Diyoruz ki kardeşim sizin eviniz ait. Eskiden mesela neydi? Mesela bir on kişilik bir yere bir gelin geliyordu.
Bilemiyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şeyiniz yeter. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Güzel günler. Yanınıza
Şehre getirdim. Beni şehre getirdiğini ağladı. Kayseri'ye getirdim. Ben diyor Kayseri'yi niye getirdim? Buranı niye getirdim? Ağladı.
Vur, vur.
Şöyle köye götürdüm.
Sözünüzü kestim bana.
Kesin kendileri.
Siz bilirsiniz, ben hazırım.
Kessinler.
Sana bakıyorlar da.
Kayıtta şu an.
Hak onların.
Hak onların mı artık? Büyük olarak
Yapsınlar maşallah. Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi ömrünüze.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Tamam.
Tatlı olsun hayatınız.
Kendileri yaptı. Pasta.